Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yayınımıza. Bugün de Narin'le ilgili konuşacağız. Bugün e, Yüksel'in avukatı Esra Ezmeci'ye geldi. Yani orada biz diyor şeyimize başvurduk ama başvurduk ama Yüksel'i e, serbest bırakmadılar ya da bir şey olmadı. Kanun yolları açık. Biz e, bekleyeceğiz. İstinaftan ne gelecek? E, kanun yollarından ne olacak? Bakalım diyor. Anne tahliye edilmek istemiş. dokuzuncu e, ağır cezaya gönderildi. Bakalım oradan hangi sonuç gelecek? E, sekizinci e, ağır ceza mahkemede biz e, bildiğimizi yaptık. Biz ona göre davrandık diye ama orada Esra Ezmeci ve avukat, Hasan Avukat diyor ki Ee, Yüksel orada ağlayamadı. Bunlar da artık yavaş yavaş herkes bir yöne doğru gitmiş. Ee, Yüksel'in avukatı ne diyor? Ee, Yüksel, e, Salim bunu niye yaptı acaba diye de aklında bir soru işareti kalmış. Ee, şimdi yavaş yavaş artık kimin yaptığına doğru gidecekler. İlk başta ne dediler? E, Salim bunu yapmamıştır ya da Salim amcadır, Salim şudur budur diye ifadeler veren anne sonrasında artık ne oldu da Yüksel e, Salim'den şüphe etti. Yüksel'in haberi yokmuş itirazdan. Ee, Yüksel'in durumu çok kötüymüş. Psikolojik durumu çok bozukmuş. Yani tabii ki bozuk olacak. Çocuğunun biri gitti, biri de cezaevinde müebbet yedi. Hatta kendi özgürlüğü de kısıtlandı. Sadece ona olmadı. Keşke baştan Enes'i herkesin önüne atana kadar e, ya da <clears throat> Enes'i ortaya koyana kadar amcadan biraz şüphe etseydi acaba e, olaylar değişir miydi? Melek Güran kendi eşinden e, şüphe ediyor ama Yüksel Salim'in avukatlığını yaptı baştan beri. Niye böyle bir şey yaşadı? Niye böyle şeyler yaptı? Her ifadesinde farklı farklı şeyler söyledi e, Yüksel.
Çıktı böyle siyah bir uzundur. Siyah da ben ona da dedim valla gözlerin Osman'a benziyor.
Yüksel bunu söylemeyecekti ya da yapmayacaktı.
Saat beşte Birsen onu gördüğünü söylemişti.
Yüksel'in yapmak istediği şey e, neydi acaba?
Ya geliyor. Arada iman hani e, yok ki.
Ta baştan beri Yüksel bir şeyler yapmak istedi. Ama ne yapmak istedi? Yüksel Güran, e, Melek Güran şeyi düşündüğünde, Melek Güran kocasından şüphe ettiğinde kes, keşke Yüksel de bundan şüphe etseydi. Ama Yüksel hiçbir şekilde e, kaynı Salim'den şüphe etmedi. Şüphe etmez. Başta şüphe etmiş ama ne dedi Yüksel Güran? Ben dedi şeyden dolayı Yüksel, e, Salim'den dolayı Salim dedi işçidir. E, şeye gider.
Tarlaya gider, işçi götürür getirir, paçaları da ıslak olur, çamur olur, şöyle olur, böyle olur diye e, söylemlerde bulundu ama o söylemleri keşke ta başta yapacağına, sonra yapacağına şimdi başta yapsaydı eğer ki e, sağ, Yüksel şöyle düşünmüş aslında işin açıkçası. E, ben e, söyleyeceklerimi unuttum, heyecanlandım herhalde arkadaşlar <laughs> bugün. E, Yüksel başta e, Salim'i niye böyle düşündü acaba? Biz onu da anlamadık. E, Salim'le ilgili bunları yapmaması lazımdı ama bunları bir şekilde yaptı etti. Şimdi de e, artık şüphe etmeye başladı. E, niye şüphe ettin e, Yüksel? Demek ki olay bir şeyler vardı. Şurada şeyler, e, belgelerimi bir bulayım. Tuana yanıma bir gelin mi sen? Yüksel kızının yaşadığını ilk zamanlar niye ağlamadı, niye şöyle oldu, niye böyle oldu diye insanlar e, söylerken Yüksel kızının diyor kaybını diyor avukat kızının kaybını düşün, kızı kayıp olarak düşündü diyor. Her kimin kızı kayıp olsa da yani ağlardı. Biz mesela bir keresinde şeyi kaybettik. Yeğenimi kaybettik ama o kadar çok ağladık ki bulduktan sonra olayla ilgili bu hiçbir şekilde düşünmem.
Çirkin böyle siyah dumanlıdır. Siyah da ben ona da dedim Allah gözlerini Osman'a benziyor.
Şuradaki dosyayı bulacaktım.
Saat beşte Birsen onu gördüğünü söylemişti.
Ay sesimi kıs.
Buraya geliyor.
Bu arada imam hani e, diyor ki.
Melek Güran'ın dosyasını okuyacaktım. Melek Güran'ın ifadelerine bir bakalım. Melek Güran niye kocasından şüphe etmiş de Yüksel Güran e, e, kaynından şüphe etmedi? Yüksel kızının yaşadığını düşünüyordu o anda diyor. O yüzden ağlayamamıştır. E, Avukat Hasan da diyor ki rol bile yapmış olabilir diyor. Esra Ezmeci de yani böyle bir şey olsa biz kesinlikle diyor, ben kesinlikle yani yeri göğü yıkardım diyor. Tamam sen yeri göğü yıkıyorsun ama bu niye e, hiçbir şekilde çocuğu için bir şeyler yapmadı? Okuma yazması yokmuş. T V başvurusu yapmışlar. T V başvurusu da reddedilmiş Yüksel Güran'ın. E, avukat okuma yazması olmadığı için içeride kitap okuyamıyor ya da T V'ye bakamıyor. Kızını çok özlemiş. Hani kendine bir şey yapacağını düşünüyorlarmış. Ama onu başta keşke düşünseydi. Salim Nevzat e, orada şöyle bir şey söyledi Esra Ezmeci de. Salim'le Nevzat'ın acaba bir işi vardı da o yüzden mi diyecekti avukat. Orada laf karıştı. Salim'in bir işi yerine bir şeysi yerine olabilir mi dedi sonrasında. Ölüm sıvısı sanmış Yüksel Güran ilk televizyonda çıkan haberlerden dolayı hediyeden e, Hediyeden de hiç bahsetmedi. Olayla ilgili hiç kimseden bahsetmedi zaten Yüksel. Yüksel baştan beri herkesle ilgili bir şeyler söylemeye çalıştı. Ben Yüksel'in bir şeyler söylemeye çalıştığını düşünüyorum ve Yüksel'in bu olayla ilgili her şeyi net bir şekilde bildiğini düşünüyorum ama Yüksel bununla ilgili hiçbir şey söylemedi. Ama şimdi herhalde ki konuşacak gibi duruyor arkadaşlar. Yüksel neden Salim'den şüphe etti? Öncesinde e, Salim'den hiç şüphe etmediydi. Ama şimdi Salim'den şüphe etmeye başladı Yüksel. Şurada videolarım var. Hediyeden hiç bahsetmedi baştan beri Yüksel. Niye hediyeden bahsetmedi? Hediye bu olayın neresinde acaba? Bunu da anlayamadık. Hediye ta baştan beri olayın içinde. Her seferinde e, olayda çık diyor. Yengem diyor şey diyor. Demiş diyor. Bunlar